Bak böyle, şimdi bak bu çocuklar için hazırladığım mendiller ve bunlar da bayram bahşişleri, görüyor musun? Şimdi bak ne yapacağım? Hemen şuraya geçiyorum. Buraya oturacağım. Ondan sonrasında çocuklar gelecek dizimin dibine. Ben onlara hikayeler, hikayeler, hikayeler anlatacağım. Onlar da her bayramda beni hatırlayacaklar.
Allah'ım ya, ne güzel bir ortam hazırlamışsınız Burhan Bey. Ay çikolatalar, oyuncaklar, bahşişler, mendiller, aman da aman da aman. Kime bunlar ha? Mahallenin çocukları mı gelecek?
Ya ailenin bir de apartmanın çocukları gelecek.
Kim onlar?
İşte kim olacak? Sacit gelir, ondan sonrası Aslı gelir, Cesur gelir, Zeynep gelir, Nilay gelir, bir de falan gelir.
Burhan Bey, onların en küçüğü Nilay ve 20 yaşında.
Ama olsun. Onlar Burhan eniştelerinin gözünde hala küçücük bir sosu. Canım bah canım, üzme tatlı canını. Gel.
İyi bayramlar Burhan abi.
Ah canım, ah ah ah. Oh, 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 oh. Hoş geldin, hoş geldin. Yalnız bana Burhan enişte de lütfen.
Ha, benim için fark etmez. Yani bahşişimi alayım da ben.
He?
Burhan enişte iyi bayramlar.
İyi bayramlar güzel kızım, iyi bayramlar. Oh, el öpenlerin çok olsun, berhudar ol. Ay sen ne kadar böyle büyüdün, kocaman kız oldun ya. Kaça gidiyorsun?
Ha, gitmiyorum ki, oku oku nereye kadar? Evleneceğim ben.
Ah çok güzel bir düşünce. Şeker yer misin?
Ha yok yok, ben bahşişimi alıp hemen gitsem.
Hemen mi?
Ha, babam koyunu kesecekmiş, bıçaklar bilenecek, yardım et dediydi de.
Ne koyunu ya? Kim kesecek, o mu kesecekmiş koyunu?
Çok kızmış koyuna, elini ısırmış galiba.
Adoli.
Ya işte böyle. Burhan enişte bahşişi şey yapsak?
He. Dur hemen halledeyim. Al canım. Ah güzel kızım, iyi bayramlar sana. Belki kulağını kapattığım için duymuyor olabilirsin ama... bak şöyle daha iyi duyulabilir. Bayramın neşesi olarak <laughs> hatırla beni.
Bayramın cimrisi olarak hatırlasam. Ay, 1 lira bahşiş mi olur Burhan enişte, onca elini öptüm. Ayıp denen bir şey var ya.
<laughs> Oh, hiç moralimi bozmadım. Gerizekalı. Bu küçükken de böyleydi ya. Antipatik, gerizekalı. Bir 5 dakika oturmadın. 100 dolar verecektim sana. Gerizekalı. Aa, böyle. Ah.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.
Avrupa.